Merhaba arkadaşlar. Evet, State of Decay 3 adlı oyuna tekrar karşınızdayım. Ne oldu? Kaldığımız yerden aynı şekilde devam ediyoruz. Evden çıktık işte şu güvenli ev, güya güvenli. En son daşaklara gelmiştik. Evi bir hatırlatayım. Hatta ben demiştim. Dedim bunlar ölür, bunlar gidici. Ondan sonra işte şimdi bizim adam ısırıldı. Sanırım onu hastaneye götürmek gibi bir saçma görevle karşı karşıyayız. Oyunun ses olayını bu sefer hallettim. Yani inşallah dinlediğimizde de tekrar fark edeceğiz. Çünkü bayağı daşaklara gelmiş ya az önceki bir önceki video. Oyunun sesi çok yüksek. Yani benim sesim aynı da oyunun sesinin yüksek olduğundan dolayı benim ses gelmiyor. Oyunu çekmek istiyorum ya. Oyun güzele benzemiyor mu sizce? Bence güzel yani.
So, where are we going?
Arabaya
I don't know. I guess we just head to town and try to find somebody.
binsene şu arabaya. Ya şu oyun arabaya binmiyor abi. Oyunda arabalar binilmiyor mu acaba genel olarak hani?
Yeah, or... Or? Well, I kind of took that guy's walkie-talkie.
Bilemedik, üzdü.
Maybe we can raise somebody on that.
Ops.
Jesus, Ed, why did you do that?
I don't know. I figured if he had a radio, there must be somebody on the other end.
So you robbed a dead guy, and you expect his friends to help us out?
Onu silahla vuracağım. Sırf oyunun silah efektlerini görmek istediğimden ve patlayacağım.
Wait, who says they're his friends? I mean, maybe they didn't <laughs> even really like the guy.
Uuu. Güzel. Güzel. Good.
Dad?
Good, good, good.
Dad, are you there?
Oh, shit.
Sanırım şu an öyle radyoda konuşuyoruz. Evet, sanmam yani öyle.
Hello? Can you hear me?
Beni duyan var mı?
Who is this?
Bu kimde?
Listen, we're stuck up here on Mount Tanner.
Dinle.
My friend needs medical attention. Can you help us?
Şurada sıkıştık diyor. Arkadaşımın hani tıbbi yardıma ihtiyacı var diyor.
Can you make it down to Spencer's Mill? Some of us are holed up at the church.
Spencer Smith'e yok.
If your friend doesn't look too dicey, we'll let you in.
Gelebilir misiniz diyor sanırım.
The church in Spencer's Mill. We're on our way.
Evet, yoldayız diyor. Tamam, oraya gideceğiz.
We'll, try not to look too dicey. Incoming!
Sağ. Ne ısırıyorsun köpek, ne ısırıyorsun? Evet, şu oyunun ısırma saçmalığı. Isırma saçmalığı yani.
Oh, Jesus, dude, they're not slowing.
Sanırım kafaya sıkma zorunlu. Aha. Mermiyi bitiriyorum boşuna ya. Arkadaşlar niye uyarmıyorsunuz? Gel. Ya oyunda hoşuma gitmeyen birkaç şey var ya. Mesela zombi beni ısırıyor, ben zombi olmuyorum. Ne yapalım, bu oyunda böyle kabul edeceğiz sanırım. Geber orospu çocuğu. Ay, yoruldum. Çok yoruldum. Ölü mü la bu? Sen nasıl öldün öyle birader? Of, yetenek ister, yemin ediyorum öyle ölmek yetenek ister yani.
Oh, listen, asshole! All right, we don't want any trouble.
Şurada. Güzel mermim var ya, iyi mermim varmış.
So much for getting across here.
Great, so we're stuck up here playing Cannibal Family Picnic until somebody bothers to come looking for us?
Evet, buradan gidemeyeceğiz.
Maybe not. Let's head down the bank. Might be a place for us to cross it.
Ne diyorsunuz ya? Abi şu oyunun Türkçe yaması yok ya. Oturup ağlayasım var. Her oyunun Türkçe yaması var. Bunu yapmamışlar ya. Oyun çeviri. Duy isyanlarımı.
Oh, man, it's a lot of crazies.
Ben sanırım boklu dereyi takip edeceğiz.
Incoming!
Gelin. Gel. Gel abisi gel. Evet, oyunun dövüş mekaniklerini sevdim. Sağ. Sanırım zombiye vurdukça zombideki hasarı da açık bir şekilde görebiliyoruz ya. Onu fark ettim az önce. Hani zombiye vurduğumda ikiye ayrılıyormuş gibi oldu az önce. Yani bir çalışan araba olsa zaten anasını satayım oyun şirketi iflas edecek. Ayıp la. Bir tane araba da koyun şuraya da biz binelim ya. Şimdi yukarı gitmemiz lazım ama çıkış sinyal arıyoruz herhalde şu an. Gel. Oha. Senin memelerin ne kadar büyük oldu. Geber.
Jesus, dude, they're not slowing down.
Evet, buradan çıkacağız. Gel. Gel abisi. Benim katanamı kullandırmayın bana ya. Damage'ini nerede görüyoruz? Sağ alttaki damage herhalde. Acaba hani o kılıçları falan tamir etmenin yolu var mı? Çünkü mesela benim kılıcım şu anda damage aldı.
I don't know, it's like we could climb up over here, maybe?
Her an kırılabilir. Ki yani daha önce bölümlerden hatırlıyoruz. Bir tane zopayı parçaladık. İki tane hatta. Üzdü. Bir tanesi de ben işe yaramaz bu diye silip attım.
Pace yourself.
Ah, çok yoruldum. Abi şu yorulma işini de halletmek lazım ama satayım.
We're headed your way. You said you were holed up in a church?
Göç gibi yoruluyor.
What the hell's happening around here?
O araba çalışıyor mu? O araba çalışıyor mu? Çocuğum olsa o kadar sevinirim.
You haven't heard?
Çalışan araba herhalde.
No cell reception at the lake. Guess you could say we've been out of the loop.
Dur bakalım.
Not right now.
Of zombiler of. Atlayın lan. Oha, çalışan araba. Çok sevindirdi bu. Atlayın.
Where were we?
All we know is a bunch of crazy people tried to eat us.
It started, what, 12, 13 days ago?
<laughs> Arabanın arkasında parçaladım.
At first it was just weird stories on the news. Random maulings, violent incidents at hospitals, black helicopters in the sky.
O şu araba daha güzele benziyor.
Just strange stuff.
Ben o arabaya binerim. İnin.
I guess they were trying to keep it quiet.
Better deal with this first.
Oo. Atla atla atla. La atlasana.
What did you want to say?
I guess they were trying to keep it quiet, but that didn't last too long.
Ya. Oo bak <laughs> kapıyı şöyle yaparak vurabiliyorum onlara.
People figured it out pretty quick. People who die, they don't stay dead.
<laughs> Bunu çok sevdim. Abi bu özellik çok iyi.
They come back as one of those things.
Arka kapıyı nasıl yanlış şey yapacağız?
I told you that guy was dead.
Abi
Seems like the only way to stop them for good is with a shot to the head.
oha artık yok. Yok daha neler.
Anything else, they just keep coming.
Gitti güzelim araba ya. Bu da hızlıymış halbuki.
So you're saying those things are zombies?
Evet, el freni space.
I don't know. Maybe it's some kind of messed up supervirus.
Güzel ya. Oğlum bu oyunu ben niye bu kadar sevdim?
Maybe it's radiation from outer space, or black magic, or the wrath of almighty frickin' God.
Kendimi şu anda Rick gibi, hatta Daryl gibi hissediyorum. Altıma motosiklet çekip crossbow alacağım abi oyunda varsa. Cidden ortalıkta Daryl gibi dolaşacağım yani.
Your guess is as good as mine.
Taksi nasıl?
So, wait a minute. What's the government response to all this?
Güzel, benden bir Daryl çıkmaz mı? Şöyle bir girin profil fotoğrafıma bakın ya.
Haven't they sent in the National Guard or something?
Bende bir Daryl tipi yok mu?
The government?
Bence var.
You don't get it. It's been total chaos. At first, they told us just to stay home, lock our doors, and wait for the all clear.
Biraz da çarpmasaydım çok taşaklı bir giriş yapabilirdim ama olmadı.
Then the power died. No one ever sounded the all clear.
Binin. Hadi be, şaka yapıyor olmalı. W ile gidiyormuşuz beyler. S ile de. Oğlum binsene. Hemen bin hemen. Ha, gerizekalı bu adam ya. Hı. Güzel.
So, how'd you end up on this frequency?
Just lucky, I guess. It was pretty chaotic up at the lake.
Sanırım biraz kestirme.
You're not going to tell her?
Abi ne zaman ara yol varsa her zaman oradan giderim. Yani ara yollar iyidir.
I don't know yet.
Ki bu kötü.
Dude, it's her dad.
Aa, bura bir ev açılıyor. Tamam, ben buraya giderim.
You want to confess that we killed her father and stole his radio before they patch you up?
Ev iyidir abi. Söğüş yaparsın. Şimdi bir kılıca, bir zopaya, bir mermiye, bir şey her zaman ihtiyacım var yani.
Yeah, okay, maybe we leave that part out.
Ben aç aç adamım. Evet. Ki buradan kutu çıkacağına inanıyorsak kafayı yemiş olmamız lazım arkadaşlar. Mal olmak lazım. Oy. Üzdü. Ya başlayacağım ha. Bir de araba çok kolay parçalanıyor. Baksana aradan iki ağaca çarptık. GTA'da olsak şimdiye çizik yoktu. Far kırılmamıştı. Bu oyunda ah. Tamam. Farlarda ben şunu daha çok sevdim. İnin. Neden? 6. kez araba değiştiriyoruz.
Get on 6.
Anasını satayım. Beleş. Atla atla. İkiniz niye arkaya atlıyorsunuz? Arka. Tamam hadi gözümü kapadım, ne işiniz varsa görün. Hadi hadi yapın işinizi. Püh kalıbınıza. Yolda bile insanlık ölmüş hala. Mokoko. Orada vallahi orada söğüşleyecek şeyler parlıyor herhalde. Ama çok zombi var ya. Anamızı ağlatırlar burada. Gerçi şöyle yapıyor mu? Vura vura. Böyle. Ben çatıya çıksam. Siz de şuradan. Aynen şunları eze eze ben burayı bir temizleyip gireceğim ya. Hadi siz de çıkın da. Bizi. Heh. Uyuyacak mısın? Tamam, iyi geceler. Kapını kapatsana, ses gitmesin size. Geberin ya. Bir geberin artık. Şuradan da polis arabasına çökeceğim. Ben onu daha çok seviyorum.
Aha, öldürün şunu, öldürün. Tamam. Tamam, siz yapmayın zaten anasını satayım. Ben oynuyorum oynuyor. Tamamdır. Söğüş. Nin. Abi ben fazla The Walking Dead izliyorum sanırım ya. Burada işe yarayan bir şeyler vardı abi. Her iddiasına varım. Koruyun beni de. Amına kodum salaklar ya. Of. Aynen. Neymiş o? Söğüş. Söğüş. Ne diyor lan o? Ha, paketten de bir şeyler çıktı. Bu işe yaramadı yani. Bunu al ya.
I don't have enough space for this.
Bunu alacak yer yok diyor. Tüh. O zaman bunu sorry.
Zombies coming up behind us.
Zombiler yaklaşıyor diyor sanırım. Gençler korursanız hani ben de ölmeyeyim. Ne dersiniz? Bence güzel fikir yani. Sizin de bir düşünmeniz lazım. Çok iyi bu. Şunu destroy. Destroy. Başka ne? Bu neymiş bu? Hayır, ha, ateş yakmak için o. Abi buradaki her şey işe yarıyor yalnız. Ne bu? Ha, bunu take. Bunlar da take. Bu ne? Antibiyotik herhalde. Bunlar ne ya? Yemek ya, alamıyorum. Of, çok üzülüyorum. Şu bir şeyleri alamadığım zaman var ya, oturup ağlayasım geliyor.
Gotta keep moving. We got zombies behind us.
Tamam o zaman koruyun da ben de biraz daha söğüş yapayım. Ne dersiniz? Ne yapıyoruz? Son kullanma tarihlerine mi bakıyoruz? Teker teker anasını. Dünyayı zombilerle geçirmiş. Buldu niye ya? Ne kadar mantıksız insanlarsınız siz. Evet, hiçbir şey için yer kalmamış.
I don't have enough space for this. Where the hell am I gonna carry this?
Of, ama ben bunları almak istiyorum. Silah yok, silah asla bırakmam. Tamam beyler, gidiyoruz, yapacak bir şey yok.
Zed's up ahead.
Sağ. Oha, karanlık oluyor. Oy oy, ben burada ölürüm. Koş. Korkarım lan ben. Gelin buraya. Gidiyoruz, polis arabası hızlı gider. Atlayın. Çabuk binin de biz de ölmeyek ya. Ne dersiniz? Vay, şerif arabası abi gibi. Anasını satayım, çok hızlı herhalde. Evet, fazla hızlı. Abi bana acilen depo gibi bir şey lazım ya. Çok ıvır zıvır aldım yani. Yiyecekler ıvır zıvır değildir gerçi de. Ne yapacağız ama? Şeyimi almaya geldim. Neden onun adı? Neden öldü ya? Günah çıkarmaya mı geldim aynen.
Lily, did you invite these strangers?
Good, you made it.
That one doesn't look so good.
Oha, güvenli bir yer ha.
Name's Ed.
Oo çok iyi, şu yukarıdaki silahlı
Pleased to meet you.
Come with me, son.
adam falan.
We'll see to those wounds.
God damn it! We got enough trouble without bringing in another freeloader to use up all our medicine.
Güzel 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 güzel, çok güzel. Hadi girelim de içeri biz de.
Real nice, Alan.
Ölmeyelim, yemesinler bizi, ne dersiniz?
I offered them shelter. I'm letting them in.
Freeloaders have to stick together.
Oo, bunlar bizi düşür. Ben söyleyeyim aga.
Girl's got the common sense God gave a tree stump.
Bak oğlan çok ters bakıyor.
You're worse than your brother.
Come on, I'll give you the nickel tour.
Hops. Kapıyı kapayın da girmesinler ya. Heh. Şimdi ben burada güvende miyim? O kıçımı güvende hissettiğim yerlere bayılırım ben. Population 8. 8 kişiyiz. Ay ne yaptım?
Look, I didn't want to say this in front of your friend, but fever is a bad sign, especially after a bite.
Abla. Evliyim.
Pastor Will's going to try and get Doc Hansen to come down and take a look at him, but if he doesn't get some antibiotics, he's probably not going to make it.
Yenge olmaz. Olmaz yenge. Hayır. Nope. <laughs> Vazgeçtim. <laughs> Şaka şaka.
If it comes to that, I promise Alan will take care of him.
Dünyayı zombiler istila etmiş. Sen hala çok yanlış şeyler peşindesin yenge.
Bullet to the brain before he turns. It's for the best.
Lütfen arkamdan gider misin buradan?
Jesus, Lily, he's not a rabid dog.
Don't you get it? More of us didn't make it than did.
Abi ne konuşuyorlar çok merak ettim ama İngilizcem yetmiyor.
We can't be soft-hearted about this.
Bitti benim İngilizce bitti.
Not anymore. We need medicine here anyway. You can't be sick. You understand? No one can be sick.
Hasta olma. Çünkü kimse hasta olmasın.
So that's it, huh?
Çünkü burada da medic, medicine.
Nice to meet you. Would you prefer to be shot in the face or kicked out on your asses?
No, it's...
<laughs> İngilizce bitti bitti.
<sighs> Look, we're barely hanging on here as it is. Medicine was some of the first stuff to run out. We don't have any to spare for your friend. I'm sorry.
Arkadaşlarını tedavi edecek malzememiz yok diyor herhalde.
That's just the way it is.
What if I find some more? Will that help pay our rent?
Yeah, okay, sure. If you can find a place to get more medicine, I'll make sure your friend has a place to stay.
Ha, yeterli sağlık aletimiz yoktu. Eğer diyor çevreden toplayabilirsen diyor sanırım.
His name is Ed.
I know. Here.
Yardımcı olabilirim diyor. Yani yanlış anlamadıysam öyle demesi lazım.
There's a cell tower behind the swine and bovine.
Köylü demiyorsa fail.
From up there, you should be able to get a good look at the town.
Ki benim şu anda sandık bulmam lazım.
Maybe you'll spot some place to find medicine.
Çünkü depo çok dolu abi.
I owe you one.
Bu olabilir mi?
Just hurry, okay? I'm not sure how long I can rein Alan in.
Oo. Oo yani harbiden bu. Ananı satayım. Hii, pardon, özür dilerim, özür dilerim, özür dilerim, özür dilerim. <laughs> Özür dilerim, özür dilerim, özür dilerim. Evi yaktım ya la. Pardon, pardon, lütfen oyu söndürür müsünüz?
It's reckless is all I'm saying.
Tamam.
Runs in the family.
Özür dilerim, bir daha olmayacak, söz veriyorum.
Jacob and Thomas are both AWOL.
<laughs> Abi.
This isn't the first time.
Those two are gonna get themselves killed one of these days.
Ya abi evi yaktım. Ya bir dakika.
Jake wouldn't be much of a loss, but Thomas is pretty good with that revolver.
Ev yansa üzülürdüm ya. Götümü güvende hissediyorum ben burada. Ha.
You're a cold-hearted son of a bitch, you know that?
Bu benimkinden daha mı iyi?
Holding hands and singing Kumbaya isn't gonna keep us alive. Folks around here ought to remember that.
I can't.
Ha, benimkinden daha kötü. Tamam, yaramaz. Ha, şimdi buradan yemekleri bırak. Şunları da bırak. Bırak, en son en gereklileri alalım.
Şimdi bir silah bana yeter. O yüzden iki silah koymaya gerek yok. Evet. Bunu alıyoruz bir kere. En lazımı. Şunu da çekmekle mekmekle uğraşamam ben. Şunu al direkt yanına. Bunun mermisi de tipine bakalım mı mermisinin? Mermisinin tipi yok. Evet. Bunun mermisi nerede? Bunun ki. Bu olması lazım ya. Sanırsam bu. Ops, bunları alma. Şunları da bırak hadi. Hayrına. Ona gerek yok zaten. Bir tane bundan alalım. Götümüz sıkışırsa. 3 tane bundan al. Bunları da al. Bir tane de ateş için. Tamam. Evet. Artık daha güzel, düzenli bir depomuz var. Videoyu burada keseceğim arkadaşlar. Sonra devam ederiz çünkü. Sonra video çok büyük oluyor abi. 10, 12 saatte falan yükledim videoyu ya. İnanır mısınız? Yemin ediyorum. Bir de internet adil kullanım kotasını geçti. Hani o yüzden cidden yavaşladı. Ama adil kullanım kotasıyla alakalı olmadığını sanıyorum. Hani gönderme hızının. Yaklaşık 50-60 kilobayt diye yüklüyor. Bir de YouTube işleniyor sayfası kadar iğrenç bir sayfa yok abi. 2 saat boyunca video işledi yani. Amına koyduğum. Özür dilerim. Küfür oldu biraz. Bir de şey var. Neydir onun adı?
Man, we are so completely fucked.
Format Factory lazım.
I can't believe this is happening.
Çünkü videonun boyutu
What else is new? We're gonna need more construction materials soon, or this place is gonna fall down around our ears.
şey. Hani biliyor musunuz bilmiyorum Format Factory programını. Video normalde mesela 30 GB falan oluyor. Format Factory onu 1 GB'a falan indiriyor. Bir de onun indirmesini falan bekliyorum abi. Çok uzun sürüyor ya. O yüzden videoları 15-20 dakikalık tutmaya çalışacağım.
I need a breather.
Çünkü benim yakında bir <laughs> hani üniversiteye gidip üniversitenin internetten bağlanıp 3 megabaytla gönderme şansım yok yani. <laughs> Evdeki internetle yapıyorum. O yüzden uzun sürüyor. O yüzden şimdilik böyle olsun. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Serinin devamı gelecek. Zevkli oyun, cidden zevkli oyun. Uzun bir seri yapalım bunu yani. Görev görev ilerleriz. O yüzden görüşürüz arkadaşlar.